8 yıldır düşünülmeyen, unutulan Dodurga bugün kıymete bindi. Bizler mecliste olmayan siyasi partiler olarak kendi imkanlarımızla buralardayız. Kendi çocuklarımızın nafakasını keserek infak suretiyle sizlerle bir araya geliyoruz. Hepimizin derdi aynı. Ortak paydamız memleketimiz. Bu Dodurga'yı daha iyi idare edebileceğimizi söylüyoruz. Rakiplerimiz de aynısını söylüyor olabilir. Takdir sizin. Biz burada Allah razı olsun Genel Başkanımızın programı çok yoğun normalde. Yarın İstanbul'da Pendik'te halkla buluşması var. Geçen hafta Şanlıurfa'daydı. Ondan önceki gün Batman'daydı. Her gün bir vilayeti karış karış geziyor. 81 vilayette 923 ilçede teşkilatlandık. 250 bine yakın onaylanmış üye sayımız var. 400 bine yakın şu anda ıslak imzalı elimizde üye formumuz var. Türkiye'de 6 aydır en hızlı büyüyen siyasi partimiz. Burada derdimiz, kaygımız, kederimiz, hüznümüz aynı. Mutlu gününüzde de ve ben size söz veriyorum Yeniden Refah Partisi olarak 3 Temmuz'dan sonra belki bir siyasi parti temsilcisi buraya gelmez. Belki seçimlere kadar yolu düşmez. Ama ben size söz veriyorum, seçim günü 11 ay boyunca en az 11 kere, her ay bir kere buraya uğrayacağım. Ve her zaman sizinle birlikte olacağım. Benim maddi imkanım, benim canım, tenim, nefesim olduğu müddetçe biz sizlerin hizmetkarıyız. Sizler bizim başımız, biz sizin ayağınız olalım. Ama bu milli görüşe sahip çıkalım. Tek isteğimiz, tek arzumuz o. Buradaki bütün ümmet Muhammed, gelen kardeşlerimiz, bizi dinleyen burada ekseriyeti Dodurgalı. Sizlerden şu seçim günü oy verirken benim oyumdan ne olur demeden bir oyun bir mesuliyeti var. Verdiğiniz kişinin oyunun hayrına da ortaksınız, şerrine de ortaksınız. Memlekette yapılan yolsuzluğa da ortaksınız, hayra da ortaksınız. Biz de diyoruz ki bizim iş bitirme belgemiz var. Sayın Genel Başkanımız az sonra yine değinecek. Otobüsün üstünde de fazla uzatmadı yağmur yağdığı için. Bizim geçmişimizde tapu gibi iş bitirme belgemiz var. Bizim ayıbımız yok. Başımızı öne eğebileceğimiz bir eksikliğimiz yok. Ben buraya gelirken alnım dik geldim. İlk geldiğim gün, dün gibi hatırlıyorum, tam burada sandalyenin üzerine çıktım. Bana bir saatinizi verin sadece dinleyin dedim ilk geldiğimde. İlk daha açıklama yapıldıktan sonra. O gün de mesela vatandaşlarımız ilk başta dediler ki başkanım tek parti girsin seçime. Niye? İktidar partisinin nimetlerinden faydalanalım. Biz de o günde dedik rekabet hizmeti getirir. Bugün Yeniden Refah Partisi'nin yapmış olduğu bu haklı mücadelenin neticesidir. Bu kilit parkeler, bu gelen kepçeler, bu gelen kamyonlar. Eğer rekabet olmasaydı çantada keklikti burası. Hepiniz biliyorsunuz. Cumhur İttifakı'nın il genel meclis üyelerine %94.7 oy aldığı bir bölge. %93 Orta ilçemiz aldı. Türkiye'de ilk 3'e girdi. Allah rızası için Cambazların lokantası, Damak lokantasının önünde bir yürüyün. Önünüze bakmadan yürüyebilecek bir baba yiğit var mı? Asfaltların durumu ortada ya. Bizim kızdığımız nokta bu. Siz sahip çıktınız hükümete. En büyük desteği sizler verdiniz. Ama gelen hizmete bakın. Verdiğiniz desteğe bakın. Bizim kızdığımız bu. Gelin beraber burada bir şeyleri değiştirelim. Yeniden Refah Partisi'ne verelim. Bir kere bize bir şans verin. İlk şansımızı sizden alalım.
Ve burada 18 aylık bu süreçte nasıl memlekete hizmet edilirmiş, nasıl milli görüş belediyeciliği sergilenirmiş, nasıl genel başkanımızın ifade etmiş programlar tek tek harfiyen uygulanırmış göreceksiniz. Bugün meclis olmadan bu kadar asılıyoruz. Yarın imkanımız olduğu zaman bütün hizmeti sizlerin ayağınıza paspas yaparız. Ama yeter ki burada inşallah şu mübarek ellerinizle hilalle başa basın, gerekeni yapın. Benim konuşacaklarım bu kadar. Buranın davamızın lideri Doktor Fatih Erbakan Bey burada. Kendileri inşallah zaten ifade edecekler. Sizlerden Allah razı olsun. Ben bugün de burada kalıyorum. Yarın da buradayım. İnşallah 3 gün üst üste 30 tane arkadaşımızla bizle beraber burada kamp kuracak, kalacağız. Ve yine kapı kapı gezmeye, yine mandıralara girmeye, yine elinizi öpmeye, yine duanızı almaya, yine oyunuzu talep etmeye devam edeceğiz. Vazgeçmeyeceğiz. Sabahleyin saat 8'den akşam 5'e kadar oy kullanma bitip sayıma kadar da buradayız. Bir tane oyunuzun vebalini üzerimize alıyoruz ve kesinlikle sizin başınızı yere eğmeyeceğiz. Bunun da sözünü veriyorum. Bunun taahhüdünü veriyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal edin. Esselamu Aleyküm.